Adım Ekin Derdi Yok, Hataylıyım. Boğaziçi Psikoloji'ye Türkiye 20.si olarak girdim. Sinir bilim alanında uzmanlaşarak Alzheimer ve otizm tedavisi üzerine çalışmak istiyorum. 2 Ocak'tan bu yana yaşananlar beni Türkiye'de akademik kadroların liyakate göre değil, sadakate göre doldurulduğu gerçeğiyle yüzleştirdi. Artık ülkemde dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünüyorum. Ülkem için çok üzgünüm.
İsmim Bengisu Kaynar, Kayseriliyim. Boğaziçi İktisat'a Türkiye üçüncüsü olarak girdim. Türkiye'de kadın istihdamını arttırmaya yönelik çalışmalar yapmak hayalimdi. Demokrasiyi ve kurumumu savunduğum için sürekli terörist ilan edilmekten çok yoruldum. Ülkemde artık istenmediğimi ve dinlenmediğimi düşünüyorum. Ülkem adına çok üzgünüm.
Adım Halit Demirhan, Trabzonluyum. Boğaziçi Politika'ya Türkiye 49. olarak girdim. Beni yetiştiren hocalarım gibi bir akademisyen olmak ve öğrenci yetiştirmek istiyordum. Son bir aydır üniversiteme maruz kaldıkları bana hayalimi gerçekleştirebilecek bir Boğaziçi ve Türkiye kalma bilincini hissettirdi. Artık ülkemde dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünmeye başladım. Ülkem adına çok üzgünüm.
Ben Meltem Arslan, Aydınlıyım. Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği'ne ilk 1000'e girerek kazandım. Bir kadın mühendis olarak kendimi yetiştirmek istememdeki en temel motivasyonum doğduğum topraklara yazılım ve teknoloji alanlarında fayda sağlayabilmek. Fakat son yaşanan olaylarda öğrencilerin ve akademinin arkasında durulmaması beni hayal kırıklığına uğrattı. Artık ülkemde dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünmeye başladım. Ülkem adına çok üzgünüm.
Ben Yusuf Efe, Mersinliyim. Ülkemi temsil ettiğim Uluslararası Fizik Olimpiyatlarında Avrupa birincisi oldum. Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik bölümüne de Türkiye birincisi olarak yerleştim. İleride hayalim, Türk Akademisi'nde kalarak yapay zeka alanında öncü çalışmalara imza atmak. Ancak son bir aylık süreçteki demokratik taleplerime karşılık şiddetle karşılaşmak beni derinden etkiledi. Artık bu ülkede dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünmeye başladım. Ülkem adına çok üzgünüm.
Gitti bu çocuklar bu ülkeden gittiler. Bunlar da gidecek. Bunlar ilk 300'e, ilk 400'e giren çocuklar. Bu ülkenin olmazsa olmazları. Şimdi o çocukları hapse atıyorsunuz, tutukluyorsunuz. Utanmıyorsunuz ya.